Evet abi, cümleten selamun aleyküm abiler. Şimdi bakın. Ee, abi kuşumuz bizim dernekte uçuyor. Eray kardeşim uçuruyor. Biraz önce de ben kuşun sonuna doğru yaklaştım. Hani e, biz burada, ben her zaman onu dile getiriyorum. Biz burada teke kuş attığımız zaman kaç kuşla uçuruyoruz?
Ya tek atma, ya tek at şansı yok zaten.
Atma şansın yok. Heh.
Sen bir tane atıyorsun da kendin tek atıyorsun.
Abi ben e, bir, bir yere gittim geldim, o sırada kuş havada izliyorlarmıştı. Abi kuş indi, inişini çektim, birkaç da videosunu çektim. Ben size kuşun yaptığını söyleyeyim. Ortalama bir buçuk saatin altı yok.
Yok.
Bir buçuk saat kanat sallıyor abi. Ee, üç metreye, dört metreye, beş metreye indirdi. Bu dernek gibi bir yerde indirdi. Çevirdiği zaman sekiz taklayla heh, sekiz taklayla ben size şöyle söyleyeyim, on beş takla arası kuş yürüyor abi.
Altı yok, üstü var. Taklanın daha fazlası vardı.
Sesi soluğu da fena değil. Kuş güzel. Hazır. Uçurmak isteyen abim kardeşim olursa şöyle bir tane gök erkekten bu.
Erkek.
Gözleri kıpkırmızı olmuş.
Erkek.
Biraz önce indi abi, elime aldım ben kuşu da. Ee, gözleri falan kıpkırmızı olmuş. Kuş dediğim gibi bir buçuk saat havada kalıyor. sekiz taklayla on beş takla. Bu on beş taklanın üstü de var, abartmıyorum.
Mesafe yani he. Öyle diyeyim sana.
Yani burada zaten izliyoruz biz kuşu, öyle söyleyeyim.
Mesafesi var zaten.
Mesafesi de var. Yani kuşun öldü mü yirmi, gitti mi otuz beş, kırk var.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Yani yirminin altı yok kuşun.
Yok, yok, evet.
Zaten görüyorsun kendini.
Ya biz yine ufaktan ben kesiyorum abi, öyle söyleyeyim de.
Girdi. He, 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 yani.
Kesiyorum. E, ben bu kuşu gözümle izledim. Hani bugün de değil, birkaç gündür de izliyorum. Yeni kendini rahatlattı. Yeni yeni başlıyor. Uçurucu abim kardeşim varsa alsın uçursun abi. Dediğim gibi kuşun normalde yirmi metre altı yok. kırk metreyi de buluyor. Ee, bir buçuk saatin üstünde de havada kalıyor. Bir iki videosunu da ben sonlara gelirken çektim. Onları da yükleyeceğim. Pazar günü akşam bu gökbenekli erkeğimizi de çıkartacağız. İsteyen abim kardeşim olursa hazır kuş değerlendirmek isteyen, uçurmak isteyen abim buyursun uçursun abi. Ben kendi gözümden gördüm. Çevirdiği zaman sekiz takla, on takla, on beş takla, yirmi takla çok da güzel yürüyor abi. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.
Ama bir resimlerini atsınlar da ben döneyim sana.
Şöyle ben yapayım, düşmeyeyim. Heh. Yine girdikçe çekeceğim abi. Şöyle.
Allama bu iyiydi.
İnecekti. İnecek herhalde, inecek ha. İnişini de çekelim. Aferin ha. Aferin vallahi. Çekilin yabaniler ha. Aferin. Vallahi çala çala indi ha.